Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren ila yevmiddin. Değerli kardeşlerim, bugün size çok önemli bir kaideden bahsetmek istiyorum. Bu kaideyi ilim ehli ve usulcular kitaplarında çokça zikrederler. Derler ki herhangi bir ibadeti yapmaya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının zamanında gerekçe olmasına rağmen ve o ibadeti yapmaya hiçbir mani olmamasına rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı o ibadeti yapmamışlarsa ve terk etmişlerse daha sonra gelenlerin o ibadeti yapmaları meşru değildir ve bidat olarak addedilir. Örnek verecek olursak Ebu Bekir radıyallahu teala anhu zamanında Yemame Savaşı vuku buldu ve birçok hafız, kurra o Yemame Savaşı'nda şehit oldular. Ve şehit olduklarında Ebu Bekir radıyallahu teala anhu ve diğer sahabeler korktu. Çünkü Kur'an cem edilmemişti. Korktular ki Kur'an cem edilmediğinden dolayı ve mushaf halinde olmadığından dolayı Kur'an'ın insanlar Kur'an'ı unutacağından korktu. Bunun üzerine Ömer radıyallahu teala anhu dedi ki Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'ya Kur'an'ı bir mushaf haline getirsen, bir kitap haline getirsen, çünkü insanlar, kurraların, hafızların çoğu şehit oldu. Korkuyorum ki unutulacak diye. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Allah Resulü'nün yapmadığı şeyi ben nasıl yapayım diye Ömer radıyallahu teala anhu'ya itiraz etti. Sonra Allahu Teala Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun göğsünü inşirah etti, açtı ve ikna oldu ve Kur'an'ı musaf haline getirdiler. Şimdi burada Kur'an'ı musaf haline getirme gerekçesi nedir? Kur'an'ın unutulmasından korkmadır. Bu gerekçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında var mıydı? Yoktu. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabının arasındaydı. Dolayısıyla Kur'an unutulması mümkün değildi. Fakat gerekçe sonradan hasıl olduğundan dolayı o fiili yapmakta bir beis yoktur ve bidat olarak addedilmez.
Başka bir örnek vereyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu teala anha'nın hadisinde olduğu gibi Buhari Müslim'de geçiyor veya sadece Buhari'de geçiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da cemaatle 2 gün veya 3 gün cemaatle teravih kıldı. Sonradan farz kılınacak diye, ümmetime farz kılınır diye cemaati terk etti ve evinde yalnız olarak teravih namazını kıldı. Kıyam-ı leyli yalnız kıldı. Daha sonradan Ömer radıyallahu teala anhu zamanında insanlar toplandı ve cemaat olarak teravih namazını kıldılar. Şimdi bunu yapmak, cemaatle teravih namazını yapmak bir bidat değildir. Niye? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında bir mani vardı cemaatle kılmaya. O da neydi? Teravih namazı farz kılınır diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem korktuğundan dolayı, bu maniden dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cemaatle kılmadı. Daha sonra bu mani ortadan kalktığında, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde bu mani ortadan kalktı. Çünkü vahiy kesildi. Dolayısıyla hiçbir şey yeniden farz kılınamaz. Bu mani ortadan kalktığında Ömer radıyallahu teala anhu zamanında insanlar yeniden cemaatle teravih namazını kılmaya başladılar. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer herhangi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gerekçe var ise ve onu yapmaya da hiçbir mani yoksa ve buna rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı bu ibadeti yapmamışlarsa bizim de o ibadeti yapmamız meşru değildir ve bidattır. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımına üç kişi geliyor ve peygamberin ibadetinden soruyorlar. Evde peygamber ne yapıyor dedi. Peygamberin hanımı da haber veriyor onlara. Şöyle şöyle yapıyor diye. Ve bunlar da peygamberin yaptığı ameli az görüyorlar. Diyorlar ki peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o peygamber bütün günahları affolmuş. Ama biz peygamber değiliz. Dolayısıyla birisi diyor ki ben bütün gün oruç tutacağım ve hiçbir zaman iftar etmeyeceğim. Diğeri de diyor ki ben bütün gece namaz kılacağım ve hiçbir zaman yatmayacağım. Diğeri de diyor ki ben hiçbir zaman evlenmeyeceğim. Hiçbir zaman evlenmeyeceğim. Böylelikle Allahu Teala'ya bu fiillerle takarrub edeceğiz diyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu dedikleri ulaştığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Emma ana Fe'enâmu ve akûm. Ben hem yatıyorum hem de kalkıyorum geceleri. Hem oruç tutuyorum hem de iftar ediyorum. Ve kadınlarla da evleniyorum. Her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir diyor aleyhissalatü vesselam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada bu üç kişiye kendisinin yapmadığı şeyi onların yapmasını inkar ediyor. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında bir muktadi, bir gerekçe olmasına rağmen ve peygamber ve hiçbir mani olmamasına rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu terk etmişse bizim de o şeyi terk etmemiz sünnettendir. Bundan dolayı bu üç kişiye inkar ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir diyor. Çünkü benim yapmadığım bir şeyi siz yapıyorsunuz diyor ve bunlara inkar ediyor. Aynı şekilde Müslim'de geçen Umaret İbni Rueybe'nin hadisinde Umaret İbni Rueybe Bişr İbni Mervan'ın hutbede dua ederken iki elini kaldırdığını görüyor. Ve diyor ki Kabbahallahu hateynil yedeyn. Allahu Teala bu iki eli takbih etsin, yani rezil rüsva etsin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbede iken sadece işaret parmağı ile dua ederken işaret parmağı ile işaret ediyordu. İki elini kaldırmıyordu diyor. Şimdi burada bu sahabi Umaret İbni Rueybe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bir şeyi sen nasıl yapabiliyorsun diye bu Bişr İbni Mervan'a inkar ediyor. Dolayısıyla peygamberin terk ettiği şeyi de bizim de terk etmemiz gerektiğini anlatıyor. Aynı şekilde Buhari'de geçen deminki zikrettiğim Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun hadisinde. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu kurralar vefat ettiğinde, şehit olduğunda hafızlar, Ömer radıyallahu teala anhu diyor ki musaf yap Kur'an'ı. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu ne diyor? Diyor ki peygamberin yapmadığı bir şeyi ben nasıl yapabilirim? Ömer radıyallahu teala anhu'ya öyle itiraz ediyor. Peygamberin yapmadığı bir şeyi ben nasıl yapabilirim? Sonradan Allahu Teala göğsünü ve kalbini açıyor ve Kur'an'ı musaf haline getiriyor. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında gerekçe yoktu. Çünkü Kur'an unutulması mümkün değildi. Gerekçe sonradan hasıl olduğundan dolayı Ömer radıyallahu teala anhu Ebu Bekir'i ikna ediyor. Buradaki bu hadisteki şahit Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun peygamberin yapmadığı bir şey ben nasıl yapabilirim demesidir kardeşlerim. Aynı şekilde Darimi ve İbn-i Vaddah'ın kitabında geçtiği İbn Mesud radıyallahu teala anhu bir topluluk görüyor. Hepsi taşlarla zikir ediyor. Bir tanesi diyor ki 100 defa Subhanallah deyin, hepsi 100 defa diyor. 100 defa Elhamdülillah deyin, hepsi Elhamdülillah diyor. Ebu Bekir İbn Mesud radıyallahu teala anhu bunu gördüğünde diyor ki Hâzihi âniyetu Resulillah. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabı kaşığı lem tukasser, halen kırılmadı. Ve hâzihi thiyâbu Resulillah. Bunlar da peygamberin elbisesi halen eskimedi. Ve bunlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabı halen aramızda. Yani peygamber yeni vefat etti demek istiyor. Ya diyor siz hayırda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi geçtiniz ya da şerrin kapısını açtınız. Peygamberin yapmadığı bir şeyi siz nasıl yaparsınız diye bu insanlara inkar ediyor. Dolayısıyla kardeşlerim usulcüler der ki el kaffu veyahut da et-terku fi'lun. Derler ki terk etmek fiildir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi terk etmişse o terk etme fiilidir. Peygamberin sünnetidir. Dolayısıyla onu da bizim terk etmemiz sünnettir. Deminki zikrettiğim iki kayıt ile, iki şart ile. Bunlar neydi? Bir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gerekçe bulunmuşsa ve hiçbir manide olmamışsa ve buna rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmamışsa bunun da bizim yapmamız meşru değildir. Şimdi bu kaideye binaen kardeşlerim bu zamanda kutlanılan Mevlid Kandili'ne bakalım. Şimdi Mevlid Kandili'ni kutlayanlar neden kutluyorlar? Gerekçe nedir? Peygamber sevgisi. Evet, bu çok güzel. Peygamberi hepimiz seviyoruz. Bu gerekçe güzel bir gerekçe. Hepimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendi nefislerimizden, çoluk çocuğumuzdan ve insanlardan daha fazla sevmekle mükellefiz. Bu gerekçe var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanına baktığımız zaman bu gerekçe var mıydı? Ashab peygamberi seviyor muydu? Sevme gerekçesi ashabta var mıydı? Vardı. Bilakis peygamberimizi bizden daha fazla seviyorlardı. Peygamberin ashabı zamanında bu gerekçe var. Peygamber sevgisi. Peki hiçbir mani var mıydı o Mevlid kandilini kutlamaya? İsterlerse sahabe kutlarlardı. Hiçbir mani de yoktu yani kutlamaya hiçbir mani yoktu. İsterlerse kutlayabilirlerdi. Ama gerekçe olmasına rağmen ve hiçbir mani olmamasına rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı tabi'in ve tabi'i tabi'in Mevlid kandilini kutlamamışlar. Dolayısıyla kardeşlerim biz de buradan anlıyoruz ki eğer bu Mevlid kandilinde kutlamada bir hayır olsaydı ashab bu hayırda bizi geçerdi ve bu hayırı da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine anlatırdı. Ve ashab da bu hayrı yapardı. O hayırda bizi geçerlerdi. Ama yapmadığına göre ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu da anlatmadığına göre anlıyoruz ki Mevlid kandilini kutlamak meşru değildir ve bidattır. Ve bidat Allahu Teala'ya yaklaşmak için yapılan, Allahu Teala'ya İslam'ın meşru kılmadığı, Allah'a yaklaşmak için yapılan ibadet, yapılan fiillere bidat denilir. İbadet niyetiyle yapılan fiillere. Ve İslam'da bidat büyük günahlardır, büyük günahlardandır. Allahu Teala buyuruyor ki: "Em lehum şuraka şera'u lehum mined-din ma lem ye'zen bihillah." Yoksa onların Allah'ın dinde izin vermediği şeyi kendilerine meşru kılacak ortakları mı var? Bu ayet ile istidlal ederek İbn Cerir et-Taberi rahimehullahu teala bidatların meşru olmadığını ve büyük günah olduğunu der İbn Cerir rahimehullahu teala. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve rad. Her kim benim sünnetimin dışında bir şey ihdas ederse o reddolmuştur. Ve başka bir hadiste Allah Resulü fe inne kulle muhdesetin bid'ah. Her dinde her yenilik bidattır. Ve kulle bid'atin dalale. Ve her bidat dalalettir ve sapıklıktır. Ve her sapıklık da ateştedir buyuruyor. Dolayısıyla kardeşlerim Allahu Teala'dan korkun. Mevlüdü kutlayan insanlar Allahu Teala'dan korkun. Dine yeni şeyler katmayın. Zira din Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefat etmesiyle tamamlandı. Hiçbirimizin dine yeni bir şey ihdas etmemiz veyahut da dinden yeni bir şeyi eksik etmemiz caiz değildir.